Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Kızılcık Şerbeti ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kızılcık Şerbeti çok sevilen dizilerden. Ben de çok seviyorum Kızılcık Şerbeti'ni. Biliyorsunuz ki başrolünde oynayan Doğa Sıla Türkoğlu. Sıla Türkoğlu biliyorsunuz ki her dizide, yani Emanet dizisine de renk katıyordu. Güzel oyuncumuz. Biliyorsunuz ki Emanet dizisinden ayrıldığından beri e, Sıla Türkoğlu e, dizinin reytingi düştü arkadaşlar. Arkadaşlar ama Kızılcık Şerbeti'nde çok güzel bir rolü var. Yani ben çok seviyorum. Ama onun kızı Doğa çok güzel. E, kızı yani Cemre arkadaşlar. Cemre çok güzel. Yani Doğa'nın kızı. Sizce Doğa'yı Doğa Fatih'i affedecek mi arkadaşlar? Bence affedecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atıp videolarıma yorumları belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.